Arkadaşlar merhaba, bugün 28 Haziran Pazar, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndaki ikinci altılı ganyan yorumlarımla karşınızdayım. Çoğumuzun evlerde sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle evlerde olduğumuz bugün hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Eğer evlatlarınız ya da akrabalarınız varsa bu yükseköğretim kurumları sınavına giren arkadaşlar, onlara da başarılar diliyorum. Her ne kadar şu an bizi duymuyorlarsa da. Altılı ganyan ilk ayağı, ikinci altılı ganyan ilk ayağı arkadaşlar 21.15'te başlayacak. Zor bir koşu. 3 yaşlı İngiliz taylarına mahsus 1900 metre çim pistte icra edilecek olan bu koşuda ilk şansı arkadaşlar 9 numaralı Vicky Baron'a veriyorum. Koşunun sonunda bir altılı, yorumların sonunda bir altılı ganyan şablonu vereceğim. Vicky Baron'dan arkadaşlar ben çim pistte daha iyi bir performans bekliyorum. Dolayısıyla en son 12 Haziran'daki Derya Beşikçi koşusunu pek kale almıyorum desem doğru olur. İlk ve yer vermek istediğim safkan Vicky Baron ekürüsünde de iyi bakıldığını değerlendiriyorum. Daha sonra arkadaşlar son koştuğu kum pistteki yarışını kazanan İzmir'de de uzun mesafe çim deneyimi olan Ağrı Kasırgası geliyor. 9 numaralı Vicky Baron'dan sonra sıralamamda. Ve 3 numaralı George Best Vicky Baron'un Ağrı Kasırgası ile beraber rakipleri olarak değerlendiriyorum. Burada 2 numaralı Cibohan var. Favori olarak katıldığı son koşusunda 5. kaldıydı Cibohan. 2 numaralı Cibohan'dan sonra 5 numaralı Smarty Girl, 6 numaralı Etiyopyalı bomba yaptığı son koşusuyla ve başarılı aprantisiyle Bekir Mert Mırık'la start alacak olan 8 numaralı My Braid de yer vermek istediğim isimler arasında yer alıyor. İlk ayağı böyle değerlendirdikten sonra gelelim ikinci ayağımızı, ikinci altının ikinci ayağına.
Bu koşuda arkadaşlar zor bir maiden koşu. Dişi Arap taylarının maidenden çıkmak için mücadele edeceği bir koşu. 1000 metre çimde 3 yaşlı Araplara mahsus, dişilere mahsus bir koşu. İlk şansı ilk kez koşacak olmasına rağmen Lidya'ya veriyorum arkadaşlar. Tatminkar çalışmaları olan Fomda Jokey Gökhan Kocakaya ile start alacak olan Lidya ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında ilk önereceğim isim. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar koşuda iki tane Kaysbert yavrusu var. 2 numaralı Hasret Köprüsü ile 13 numaralı Yusure Gelin. Bunlara yer vermek istiyorum. Lidya'nın rakipleri olarak, öncelikli rakipleri olarak. Daha sonra ortaklıkları bitmesine rağmen yine Mehmet Kaya ile start alacak olan 8 numaralı Oğuzhar var sıralamada. Daha sonra 1 numaralı Beyaz Su, 5 numaralı Nedret, 11 numaralı Uğur Perisi ve diğer ilk kez start alacak olan bir isim olan Nesli Naz da bence ikinci ayakta ayrım yapılmadan yazılması gereken isimler. Geldik altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Bu 1900 metre çim pistte icra edecek bir koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus şartlı bir koşu. Altının birinci ayağında olduğu gibi bu da 1900 metre çim pistte. Bu koşuda arkadaşlar ilk öne çıkan isim Sihirbaz'ın bindiği Queen of Fire. Queen of Fire anneden Invisible Girl Action Man'le kardeş olan bir isim. Queen of Fire'ı öncelikli olarak tutuyorum bu ayakta. Daha sonra Luxor temsilcisi Marakay var 5 numaralı. Daha sonra son olarak da burada She is the One var. 8 numaralı She is the One Gökhan Kocakaya ile start alacak olan. Sürpriz bir isim olarak da arkadaşlar Miss Tonya'yı burada kuponlarınıza ilave edebilirsiniz bütçeniz doğrultusunda. Geldik altılı ganyanın <clears throat> pardon, dördüncü ayağına. Dördüncü ayakta <clears throat> pardon arkadaşlar. Bu ayakta ilk yer vermek istediğim isim dördüncü ayak 1600 metre çim pistte 4 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir kısa vade 8 Fethi Atan koşusu. İlk yer vermek istediğim isim Kuzey Kafkasyalı arkadaşlar. Yorumlama sebebim de şu.
Geçen yıl Gazi Koşusu'nda biliyorsunuz ikinci olmuştu bu isim. İlgilerince yeteri kadar dinlendirildi. Daha sonra daha doğrusu sabredildi. Dörtlü olarak koşma hedefine maruz kaldı bu isim. Geçenlerde de Ankara'da yarış görüp ikinci oldu en son yarışında. 19 gün aradan sonra da bu 17 gün aradan sonra da bu yarışta start alıyor. Bugüne kadar 8 kere start aldı bu isim arkadaşlar. Hepsinde de Özcan Yıldırım idaresindeydi. Kuzey Kafkasyalı'yı günün bankosu olarak tutuyorum. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağında. Sıralı ikili oynamak isteyen arkadaşlar için ise de 6 numaralı Pastoral Senfoni'yi önerebilirim. Geldik günün 5. ayağına. 5. ayak 1000 metre çim pisti 3 yaşlı Araplara mahsus bir maiden koşu. Bu koşuda arkadaşlar ilk şansı İlsum'a veriyorum, 6 numaralı. Sebebi de anneden Umutlu, Alaran ve Bilbilan gibi atlarla kardeş olan ve ilk koşusunda çok performanslı bir at olan Samsun'a son anda geçilen İlsum bu ayakta ilk yer vermek istediğim safkan. Burada ilk yarışında arkadaşlar koşuya adapte olmakta zorlanan 12 numaralı Topuklu FM'de İlsum'un rakibi olur diye düşünüyorum. 6 numaralı İlsum'un rakibi olarak sadece 12 numaralı Topuklu FM'i sürpriz olarak değerlendirebilirsiniz burada eğer bütçeniz müsaitse. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Altılı ganyanın son ayağında da zor bir koşu bizi bekliyor. 1900 metre çim pistte 4 yaşlı Araplara mahsus bir handikap 14 koşu. Buradaki atların çoğu birbirine denk isimler. Çoğu uzun bir sürede çim pistte kendini kanıtlayamadı. Gerek pandemi dolayısıyla, yani pandemi dolayısıyla verilen aradan dolayı. Dolayısıyla biraz sürprize açık bir koşu olduğunu değerlendiriyorum. Bu koşuda Bursa'da Poto'da ikinci kalan Kurtel Ekürisi'nin 2 numaralı İzbırak isimli safkanı başta olmak üzere 10 numaralı Baba Yavuz sırasıyla 5 numaralı Kareş, 1 numaralı Demir Yıldız, 3 numaralı Arif Ço, 4 numaralı Ciğerdelen, 7 numaralı Alaşah ve son olarak da 11 numaralı Badinhan'ı mutlaka kuponlarınıza yazmanızı öneriyorum. Zor bir ayak, çok bariz öne çıkan bir isim yok. Öncelikli olarak İzbırak ve 10 numaralı Baba Yavuz diye 5 numaralı Kadeş, 1 numaralı Demir Yıldız, 3 numaralı Arif Çov, 4 numaralı Ciğerdelen ve 7 numaralı Alaşah ile 11 numaralı Badinhan'ı değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Geldik şimdi altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonu arkadaşlar şu şekilde: 9 numaralı Vicky Baron, 1 numaralı Ağrı Kasırgası ve 3 numaralı George Best öncelikli olmak üzere diğer isimler bu şekilde. İkinci koşuda da 3 isim öne çıkıyor. Bu da zor bir maiden koşu bildiğiniz gibi. <clears throat> 3 numaralı Lydia öne çıkıyor. <clears throat> Daha sonra da Kazber temsilcileri vardı. 2 numaralı Hasret Köprüsü ile 13 numaralı Yunus Ege'nin. Daha sonra <clears throat> bu isimlere yer veriyorum, vermek istiyorum. Üçüncü ayakta arkadaşlar Queen of Fire vardı. Daha sonra Luxor temsilcisi 5 numaralı Marakay, 8 numaralı She's the One var sırasıyla. 1 numaralı Miss Tonya'dan da sürpriz bekliyorum demiştim bu ayakta. Dördüncü ayakta arkadaşlar Kuzey Kafkasyalı'yı tek önereceğim. Beşinci ayakta da 6 numaralı İlsum öne çıkıyor. Eğer bütçeniz müsaitse 12 numaralı Topuklu FM'i sürpriz olarak değerlendirebilirsiniz. Son ayakta da altılı ganyan zor bir koşu demiştim. Birbirine denk isimler sırasıyla yer vermek istediğim isimler bunlar. 2 numaralı İzbırak başta olmak üzere 10 numaralı Baba Yavuz, 5 numaralı Kadeş, 1 numaralı Demir Yıldız, 3 numaralı Arif Ço, 4 numaralı Ciğerdelen, 7 numaralı Alaşah ve son olarak da 11 numaralı Badinhan'ı şanslı görüyorum. Hepinize bol şanslar, mutlu bir pazar günü geçirmeniz dileğiyle bol şanslar temenni ediyorum.